Oyundayken her türlü kafasına gözüne her yere vuruyor, bir şey olmuyor ya. Gerçek hayatta olmayacağını zannediyor. İşte izlediklerini onu anlatıyoruz. Ee, kurgu videolarının birçoğunu gerçek zannediyor. Mesela e, adam uçurumun kenarına geliyor, böyle düşüyormuş gibi yapıyor. Orada işte uçurumun kenarında yapmış ki o da yapıyor. Tabi uçurumdan aşağı düşüyor. Ama bakıyorsun adam öyle bir şey yok. O öyle yapıyormuş gibi arka planı değişik, arka planını değiştiriyor, uçurum koyuyor. Adam normal çayırın üzerinde yapıyor. Kurgu videolarını izleye izleye çocuk gerçek hayatın da öyle olduğunu zannediyor. Veya orada mesela bir şey yapıldığında beğeni görüyor ya mesela herkes beğeni. Gerçek hayatta geliyor mesela işte söylenmeyecek bir sözü söylüyor. Bu TikTok'ta ya YouTube'da ya da başka yerlerde beğeni alıyor. Sınıfta öğretmeninden eleştiri alıyor. Ya da arkadaşından ya da dışarıda bir ebeveynden veya bir büyükten eleştiri aldığında çocuk bir şoka uğruyor. Allah Allah diyor. Nasıl olur ya? Şu anda beni öğretmenimin beğenmesi gerekiyor. Bunu yaptığım için gülmesi gerekiyor ya da takdir etmesi gerekiyor diye düşünüyor. Ee, oradaki hayatın gerçekte olmadığını gördüğünde de çocuklar çok büyük şoklar yaşıyor. Ve onlar sosyal e, medyadaki hayatın, sanal hayatın gerçekte de öyle olacağını düşünüyorlar. İkisini kıyaslayamıyorlar. Buna da sebep yine biz oluyoruz, onu unutmayın.